merhaba. Şu an Silivri'deyim. Yazlıktan çıktım. Gidiyorum. Arabanın müziği açılmıyor. Bilmiyorum neden açılmıyor. Fakirler ölsün, Porsche'dan selamlar demek istemiyorum. Sadece selamlar. Çünkü sonra... Çıkarayım da gözlerimi gör. <laughs> sonra insanlar kıskanıyor. Laf atıyor. Çekemiyorlar. <laughs> Babam hasta Amerika'ya gidiyor. İsteyen benimle gezmelere gelebilir. Buradan herkesi sevgiler gönderiyorum. Everybody Facebook. Uf, çok sıcak ya. Hava çok sıcak bugün. Nasıl olmuşum? Tatlı mıyım? saçmalama yapım artık. Yüzümde gene sıfır makyaj var. Şimdi ben dikkat etmem lazım. Araba babamın olduğunda e, kaza yaparsam kötü olur. Kameraya gene bakıyorum. Aslında da değil. <laughs> umurumda olsa böyle bir durumda olmazdım dikkat etmemiz lazım. Everybody Facebook. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Hoşça kalın bebek sular. çok